Efendim merhaba tekrar. Start verilmedenden ben Cemil Tatar'dan hepinize merhabalar. Bugün yine sizlerle beraberiz. Bugün biraz kısa tutacağım videoyu. Dünün sonuçlarını çok fazla değerlendirmeye gerek yok. Yine dün yapacağımızı yaptık zaten. Start verilmeden Twitter adresine bakanlar varsa dün o altılıyı orada verdik ama o altılıyı bulamadık. Fakat ilk ayakta bir tane sürpriz oldu. O da bizim ikinci atımızdı. Her zaman olduğu gibi yine sürpriz at bizdeydi. Dünkü yarışlarda da yine fena işler çıkarmadık. Altılı ganyanı bulduk ama ufak bir ikramiye verdiği için hiç övünmeye bile değmez. Ama verdiğimiz atların arkalarını bulanlar tabii ki yine güzel paralar kazandılar. Hatta sıralı bahis şeklinde verdik birçok ayağı sizlere dünkü altılıda. Peki bugün nereyi yorumluyoruz? Bugün tabii ki akşam Urfa altılısını yorumlayacağım. Start Verilmeden'in Twitter adresinde de İstanbul koşularını sizlere aktaracağım. Ama şöyle bir şey yapıyorum, haberiniz olsun. Benim çalışma sistemim şu. Toplam kaç koşu varsa önce gelebilecek atları o koşuda sıralama olarak yazıyorum. Birer birer çalışmalarım sonrasında. Daha sonra oradan bir altılı kurgusu oluşturmaya çalışıyorum ki dokuz koşulu günlerde iki altılı oluşturmak zorunda kalıyoruz. O da biraz can sıkıyor, yoruyor ama yine de elimizden geleni yapıyoruz efendim. İstanbul için de yine sıralamalarımı sizlere aktaracağım. Ee, sıralama dediğim şey, burada gelecek atları yazıyorum sadece. Yani bunlar gelebilecek atlar bugün nasıl bir kurguyla oluşturacağımızı altılı ganyanı yaparken karar veriyoruz. Ee, o sıralamadan kendinize farklı altılı ganyanları da çıkarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, Start Verilmedi'nin Twitter adresinde İstanbul altılısına bugün sıralamalarımızı aktaracağız. Altılı ganyan tahminlerimizi de yazacağız efendim. Bilginiz olsun. Gelelim Urfa'ya. Urfa'da dokuz koşulu bir gün var ve günün ilk koşusu saat on yedi on beşte start alacak. Maiden bir yarış, bin dört yüz metre mesafede dört yaşlı Arap atları start alıyorlar. Böyle yarışlarda ne yaptığımı biliyorsunuz artık zaten, hiç uğraşmıyorum. Türkiye geneli favori Yeşil Asma ve Sabırlı Tay çıkmış durumda. on numaralı Sabırlı Tay benim de ilk atım. Sonra üç numaralı Akdeniz Gülü ve altı numaralı Erik Beli'ni öneriyorum sizlere. Küçük kuponlar on üç altı geçsinler. Birinci altılı ganyanın ilk ayağını Urfa'da. Daha sonra büyük oynayanlar bir numaralı Yeşil Asma'yı ihmal etmesinler. yedi numaralı Hacerova ve beş numaralı Demir Döven Kızı iyi koşabilir. Altını çizelim, bu Demir Döven Kızı çok iyi çalışmış. Dikkat edin, bugün ters bir yarış yapabilir. E, altılı ganyan Urfa'da birinci altılı ganyanın ilk ayağını küçük oynayanlar on üç altı, büyük oynayanlar on üç altı bir yedi beş şeklinde geçsinler. Günün ikinci ayağına geldiğimizde on yedi kırk beşte koşulacak bir yarış var. Handikap yarış, bin iki yüz metre mesafede dört yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Koşunun Türkiye geneli favorisi Ekoat ve Drexler çıkmış durumda ki Ekoat geçen E, yaptığı yarışıyla, daha doğrusu kazandığı yarışı çok iyiydi. O yarışının derecesini bir türlü beceremedi. Son yarışında on altıncı oldu biliyorsunuz. Önermiştik size ama ben bugün Eko Hat diyorum. Türkiye genelinde uyanmış zaten. Ferit Yardımcı da binmiş. Küçük kuponlar bugün Eko Hat'ı tek yazabilirler, sekiz numarayı. Birinci altılı ganyanda. Ama yine güvenemeyiz, startta kalır, bir yerlerde kapanır derseniz on numaralı Al Şirinoğlu ve iki numaralı Javaranok sert rakipleri olacaktır. sekiz on iki geçiyorum. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağını Urfa'da. Küçük kuponlara da sekiz numarayı tek olarak öneriyorum efendim. Haberiniz olsun. Günün üçüncü koşusu, üçüncü ayağına geldiğimizde birinci altılı ganyanın üçüncü ayağında bölünen meydanın diğer kısmı, yani dört yaşlı Arap atlarının diğer kısmı var ve yine bol at yazıyorum. Ee, ben de on numaralı Küçük Ofiyon koşunun favorisi efendim. Sonra iki numaralı Çeleşav'dan iyi yarış bekliyorum ki geçen yarışında da önermiştim. dört numaralı Sahil Güzeli'nden ve on iki numaralı Tekkel Kızım'dan da vazgeçmiyorum. Yani küçük kuponlar burayı on, iki, on, on iki, dört ve on iki geçsinler. Küçük kuponlar birinci altılı ganyanın üçüncü ayağını. Ve buraya daha da at yazmak isteyenler varsa üç numaralı Kraliçe Devasena. Geçen yine önerdiğimiz isimlerden biriydi. Bugün yine takipteyiz. üç numaralı Kraliçe Devasena meydandan çıkabilir. beş numaralı Bayan Yüzücü. Acayip işler yapmış. Hep e, tabela civarında geziyor bu safkan. Buna da dikkat edin. Ve dokuz numaralı Kilit de buranın en iyi çalışanı. Yani pistteki görünümü kazanır derseniz Kilit de kazanır yarışı. Pistte en iyi durumda o çünkü. Burayı da yine küçük kuponlar üçüncü ayağı, birinci altılı ganyanın üçüncü ayağını on, iki, dört, on iki geçebilirler. Ama büyük oynayanlara on, iki, dört, on iki, üç, beş, dokuz geçiyoruz. Günün üçüncü ayağını. Gelelim birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, diğer altılı ganyanın da başlangıç ayağına, yani beşinci, dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda handikap on dört bir yarış var. üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler. bin yedi yüz metre mesafede ve Türkiye genelinde tezgahtar Nebahat favori çıkmış. Arya Lina'yı vermişler. O Lucky Rain Girl'ü vermişler. Can Bebiş demişler. Biz ne diyeceğiz? Lady Artemis. Hiç kusura bakmasın kimse. on bir numaralı Lady Artemis geçen de kazandı biliyorsunuz. O on iki boy yarışı kazandıktan sonra tuta tuta ben bu safkanın yanına at yazmam. Gelmese de üzülmem. Açık ve net. Ben de birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı, yani on bir numaralı Lady Artemis banko efendim. Yanına ben at yazmayacağım. Geçen yarışını gördükten sonra yani ayıp olur at yazarsak. Ha kaybederse de canı sağ olsun. Açık ve net. Bu kadar da net konuşuyorum Urfa yarışında. Lady Artemis benim bankom. Dediğim gibi kaybederse de canı sağ olsun. Bir, bir gün daha kaybetmiş oluruz. Çok fazla bir şey kaybetmeyiz. Gelelim beşinci ayağa. Birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, e, günün ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağında bin yedi yüz metre mesafede dört yukarı yaşlı İngiliz atları handikap on beş bir yarışta mücadele edecekler. Hard as Rock koşunun favorisi Ferit Yardımcı ile ki Ferit bu ata iyi biniyor. İki yarıştır da kazanıyor. Benim de favorim üç numaralı Geyikli. Onun sert rakibi olacak. altı numaralı Ortak Güç'ten ters bir yarış bekliyorum. sekiz numaralı Cool Breeze muhteşem çalışmış. Çalışmada birinci. O yüzden kupona ekledik. Ve on bir numaralı Gözü Kara Batınım da ekürülerden benim ön planda tuttuğum isim. Haberiniz olsun. Yani sıralamam burada dört, üç, altı, sekiz, on bir. Küçük büyük kupon ayırt etmeden bence bu beş safkanı yazalım. Çünkü Hard as Rock kazanırsa şaşırmam ama sallanırsa yarış karışır. dört, üç, altı, sekiz, on bir benim sıralamam. Birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanın da ikinci ayağı oluyor bu yarış. Altıncı koşuya geldik. Ee, kısa vade altı bir yarış, bin dört yüz metre mesafede üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler. Ve koşunun Türkiye geneli favorisi Blue Queen ve Bandolero çıkmış. Bandolero çıkmış efendim. Bizde de zaten farklı bir şey yok. Ne var? Bizde Le, Blue Queen, Lady Queen diyordum. Blue Queen işte Ferit Yardımcı'yı ben burada bekliyorum. O da geçen yarışını kolay kazandı biliyorsunuz. Önerdiğimiz isimlerdendi. Blue Queen benim burada favorim. iki numaralı Bolt Line benim ikinci atım ki ben küçük kuponlara burayı yedi iki geçeceğim. Büyük oynayanlar altı numaralı The Perfect Nihat var burada. Dikkat edin. Ters koşabilir. altı numaralı The Perfect Nihat'ı büyük kuponlara öneriyorum. bir numaralı Bandolero'yu da e, favori kontenjanından kupona ekliyoruz ve altılı ganyanın birinci altılı ganyanın son ayağını yedi iki altı bir geçiyoruz efendim. İkinci altılı ganyanın da üçüncü ayağı oluyor bu koşu. Ve gelelim şimdi ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. Orada iki bin metre mesafede handikap bir yarış var. dört yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. dört numaralı Kılıçbağ ve iki numaralı Başak favori çıkmışlar ki hak ediyorlar. Bu zor yarış zaten. Başak ve Kılıçbağ bende de önde çıkıyor. altı numaralı Reber'den yine iyi bir yarış bekliyorum. on iki numaralı Kop Kaptar'dan da ters bir yarış gelebilir. Küçük oynayanlar burayı iki dört altı on iki yazsınlar. Dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağını. Ama burayı biraz daha kurcalayalım. Cemil Tatar bize at ver derseniz on dört numaralı Burhan, dört numaralı Kılıç, e, Kılıçbağ'ını zaten vermiştik. on dört numaralı Burhan ve yedi numaralı Sarrafta'yı ekliyorum efendim arkasına. on dört ve yediyi de buraya ekledik mi sanırım yeterli olur. Başka bir dikkatimi çeken safkan var mıydı diye. Heh, şu sekiz numaralı Baran Efe var ya, nasıl atlıyorduk onu. Acayip çalışmalar yapmış. Heh, on dört yedi sekiz bir, bir at vardı çünkü kafamda, şimdi aklıma geldi. on dört yedi sekizi ihmal etmeyelim günün dördüncü ayağında, ikinci altılı ganyanda. Yani sıralama iki dört altı on iki, on dört yedi ve sekiz şeklinde oluşacak. Günün dördüncü ayağında ikinci altılı ganyanın. Ve gelelim günün ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. bin dört yüz metre mesafe maiden yarış, dört yaşlı Arap atları ve şaşıracaksınız ama iki tane at verip geçeceğim. bir numaralı Ela Kız ve dört numaralı Cehter diyeceğim ben de herkes gibi geçeceğim. Hiç konuşmaya gerek yok. bir dört dışına çıkarsa zaten bulamayız bu yarışı. Bu yarış bir dört bitmek zorunda. <laughs> Günün beşinci ayağa ve gelelim günün son ayağına. Altılı Ganyan'ın ikinci altılı Ganyan'ın da son ayağına gelelim. Altuğ Bey ile Calibration koşunun favorisi. Biz Calibration derken kimse kale almıyordu. Şimdi bakmışlar favori çıkarmışlar. Demek ki duymuşlar artık onlar da bizden. on iki numaralı Shadowman efendim benim favorim günün son ayağında. Herkesten farklı düşünüyorum. on numaralı Trader'la resmi geçit yapabilirler. on iki on güzel bir ikili olabilir. Öncelikle on iki sonra on numaralı Trader diyeceğim. Ardından yedi numaralı Takip Et Beni. <laughs> Benim önereceğim isimlerden biri olacak ki Takip Et Beni güzel isim. YouTube'da takip edin bizi siz de. Bu atın ismi gibi. Ve iki numaralı Calibration'ı tabii ki yazacağız. Kuponu biz yazıyoruz herkesten önce. üç numaralı Altuğ Bey Ferit Yardımcı kontenjanından kuponuma ekliyorum. altı numaralı Saf Chrome'da buranın en iyi çalışanı, açık ve net ve sahanın en iyisi olduğu için de kuponumuzda yerini alıyor. Şimdi ikinci altılı ganyana, Urfa'da ikinci altılı ganyanın son ayağı on iki on yedi iki üç altı geçiyorum ki burada da bu altı safkanı ayırt etmeden kupona yazın diyeceğim sizlere. Peki Urfa'da altılı ganyanlar nasıl oluştu? Urfa'nın birinci altılı ganyanı şöyle. İlk ayak küçük kuponlar on üç altı, ikinci ayak sekiz tek, üçüncü ayak on, iki, dört ve on iki, dördüncü ayak on bir banko Lady Artemis, beşinci ayak dört, üç, altı, sekiz ve on bir, son ayak yedi iki. Bu birinci altılı ganyanın küçük kuponu. Birinci altılı ganyan büyük kuponsa ilk ayak on üç, altı, bir, yedi, beş, ikinci ayak sekiz, on ve iki, üçüncü ayak on, iki, dört, on iki, üç, beş ve dokuz, dördüncü ayak on bir numaralı Lady Artemis günün bankosu, beşinci ayak dört, üç, altı, sekiz, on bir ve son ayak yedi, iki, altı, bir diyoruz günün Urfa altılısının ilk altılısında. Urfa'nın ikinci altılısında ilk ayağı on bir numaralı Lady Artemis banko diyerek başlıyoruz. Küçük kuponlara ikinci ayak dört, üç, altı, sekiz, on bir, üçüncü ayak yedi, iki, dördüncü ayak iki, dört, altı, on iki, beşinci ayak bir, dört ve son ayak on iki, on, yedi, iki, üç ve altı. Şanlıurfa altılısının ikinci altılı ganyanı şu şekilde oluştu. Büyük altılısı ilk ayak on bir numaralı Lady Artemis Banko, ikinci ayak dört, üç, altı, sekiz, on bir, üçüncü ayak yedi, iki, altı ve bir, dördüncü ayak iki, dört, altı, on iki, on dört, yedi ve sekiz, beşinci ayak bir, dört, son ayak on iki, on, yedi, iki, üç ve altı efendim. Urfa'da oluşturduğumuz altılı bu şekilde. İstanbul içinde bir altılı oluşturduk. Bir çalışmalar yaptık. Bakın elimizde çalışmalarımız. Toplam dokuz koşuyu, koşuyu da değerlendirdim. Onlarla alakalı da tweet atacağım efendim. Start verilmeden adresinden. Ee, sizler Twitter'dan, yani şimdiki adıyla X'ten takip edebilirsiniz. Dün kimse takip etmemiş. O da <laughs> ayrı bir konu. Bugün belki takip edersiniz. Dün o sürprizleri kaçıranlar bugün umarız İstanbul'da yazacağımız sürprizleri kaçırmazlar diyelim. Ve kendinize iyi bakın. Unutmayın, start verilmeden YouTube'da, Twitter'da, Facebook'ta ve Instagram'da devam ediyor yayınlarına. Ve her gün elimden geldiğince akşam yarışlarını video olarak sizlere sunuyorum. E, gündüz yarışlarını da yapabilirsem Twitter'dan yayınlıyorum efendim tahminlerini. Sizler de takip ederseniz ne mutlu bize. Dünkü izlenmeler çok fazla iyi değildi. E, altılı bulduğumuz halde. Peki bakalım bugün belki daha iyi olacaktır. Gün geçtikçe daha da iyiye gidecektir. Umut ediyoruz. Sizler destek olursanız, etrafınıza söylerseniz herkes takip eder ve abone olur kanala. Bu da bizim için iyi olur. Peki. Kendinize iyi bakın. Bütün atların ayağı düz bassın inşallah.